Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar giriş yapamadım. Neden derseniz yine ekrana bir şeyler oldu. Dondu. Bugün sizlerle birlikte Aslan Bull'u alacağız. Ama önce bir deneyelim arkadaşlar. Önce bir denemek lazım kardeşim. Denemeden kabul etmem ben şimdi. Önce deneyeceğiz, sonra alacağız. Atışları falan. Oo, atışları çok güzel. Atışları çok güzel. Atışlarını beğendim. Ultisini deneyeceğim. Ya ultisi normal bul ya. Ama atışlarını çok beğendim. Bir şeyler atıyor ama ne attıkları belli değil işte. Ne atıyor lan? Belli değil işte attıkları. Bir maç yapacağım arkadaşlar. Hesaplaşma oynayacağım. Eğer hesaplaşmada kazanamazsam, yani kupa kaybedersem bu bulu almayacağım. Eğer kupa kazanırsam, yani kupayı kazanırsam bulu alacağım. Aslan bulu. Tamam ya, çıkalım. Bir maç atayım. Stu'la açacağım yalnız arkadaşlar bu maçı. Çünkü Stu'nun düşük kupa, onu yükselteceğim. Şimdi kupa kazanmam lazım. Kupa kazanayım yeter. Ama bunda yok, dördüncü olmam lazım. Bunda zaten her türlü kupa kazanırım bence. Zaten şeyi az. Dur ya, dur Gale Gale Gale. Hayır hayır, git ya. Gale bak, bana lütfen sataşma. Bari bana sataşma Allah'ım ya. Bana sataşma. Ya var ya. Yani Stu çok güzel ya. Sotu sotu. Hayır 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 hayır. Eşçim gider misin? Eş git. Höşt püşt. Höşt püşt. Dördüncü, dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci, onlardan biri olacağım yalnız arkadaşlar.
Hayır ya. Aslan Bull'u alıyoruz. Neyse en azından kupa da kazanırız. Oh maşallah. Beleş bir sürü yük bulduk. 1 milyon yükten 1 milyon tane beleş yük bulduk. Oo! Bir de birinci olduk. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım almak için. 3 2. Bir dakika şuraya bakacağım. Aslan Bull kulüp kostümü, kostüme dahil olanlar, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. 3. Of çok güzel. Bir daha bakacağım. Ay kastı bir dakika. 3 2 1 ve Aslan Bull kulüp kostümü. Ama çok az da altınım kaldı ya. Bayağı az altınım kaldı. Deneyelim arkadaşlar. Kulüp kostümümüz Aslan Bull'u. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. 3 kişi geldi. 7 kişi daha girsin. Tamam girdi. Ya bu insanlar aynı anda nasıl giriyor merak ediyorum. Of, şu kostümün güzelliğine bak. Çok güzel be. Kostüm var ya, yakıyor yakıyor. Yakıyor adamı, yakıyor. Çok güzel. O kadar çok güzel ki. O kadar çok güzel ki bu Aslan Bull arkadaşlar. Allah öldürecek bizi. Güzel oldu ama öldürecek bizi arkadaşlar. Şu bula satarsam bana herhalde bir şey yapmaz yani. Hemen gideyim. Ya ben nereye gidiyorum Allah'ım? Aha, aha. <laughs> Gittiğim iyi oldu. 5000 kat daha iyi oldu. Ben seni yakından sanırsam alıyorum. Ult. Hop. Hop. Mike. Mike. O ama iyi taktik yapıyor bu Mike. Lan biz onunla arkadaş olmuştuk lan Mike. Gel lan. Anan. Tamam gelme, özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. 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 Önce ben öldürdüm. Önce ben öldürdüm. Önce ben öldürdüm. Oh canıma. Önce kim öldürdü bakamadım ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aslan Bull çok güzel bir kostümmüş. Of, harika bir kostüm. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bay bay.